Ton.
Don. Üç pas hakkım var ona göre.
Üç kelime.
Hayır. Üç pas hakkım var.
Anlamıyorum.
Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kulağımdan da anlaşılacağı üzere daha önce yapmış olduğumuz videonun devam kısmını çekiyoruz. Part iki.
İkinci.
Anlat bakalım Challenge Part iki. Bunun sonunda kaybeden sürpriz bir ceza ile karşı karşıya kalacak. İkisi de bilmiyor. <laughs> Ben hazırlayacağım.
Sürpriz olacak.
İnşallah <laughs> İnşallah kendi cezamı hazırlamam.
Peki cezayı sen yersen ne olacak?
<laughs> O zaman hiç durmadan videoya geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Bir daha yapalım ama bir oldu.
Tamam, bir tane oldu.
Bir tane olsun ya.
O zaman.
Sen kazandın.
Ben mi anlatacağım?
Kim anlatacak?
Konsantrasyon.
Efendim?
Konsantrasyon.
Pas.
Uğur Dündar.
Uzun mu?
Uğur Dündar.
Ne?
Uğur Dündar.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Pas kaç tane bir de onu söyle.
üç.
Uğur Dündar.
Pas. O ne be, konsantrasyon. Uğur.
Üç. Marj.
Macun.
Marj.
Ma.
Marj.
Maç.
Marj.
Maaş.
Marj.
Baş.
Marj. Marj. Bu ne, ben de bilmiyorum bunu.
Ne be?
Marj.
Geç.
Kar marjı gibi.
Paslarım bitti. Ajda Pekkan.
Efendim?
Ajda Pekkan.
Acılı ekmek.
<laughs> Ajda Pekkan. Ajda Pekkan.
Akşam.
Ajda Pekkan.
Bir anlamıyorum.
Nasıl?
Bitti zaten.
Ajda. Ha bitti. Bitti.
Bitti mi? Tamam.
Ajda Pekkan.
Evet.
Ajda Pekkan. Babil Kulesi. Babil.
Mahmut.
Babil. Ya bunlar çok saçma ama.
üç tane pas hakkı var.
Zordu. Geçeyim mi?
An bir daha söyle.
Babil. Ba. Ba.
Ma.
Ba.
Mabil.
Ba. Ba.
M- Mama.
Ba.
Geç. Bab.
Ton. Ton.
Don.
<laughs> Ton balığı.
Zombi.
Ton. Ton. Ton.
Kombi. <laughs>
Ton. Ton.
Zo kol.
Ton. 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 Ton.
Aca.
Ton. Ton.
Kol.
Ton.
Kol. Of.
Ton balığı. Çayır.
Ne?
Çayır.
Çelik.
Çayır.
Çelik.
Ça. Ça.
Cahil. <laughs>
Ça.
Ca.
Çayır. Çayır. Ya bunlar çok zor ama. Çayır. Projektör.
Pır, projektör.
Projektör.
Heh, evet.
Projektör.
Ver ona ver.
Tamam mı?
Al, doğru. E, bitmiş.
Teslimat.
Teslimat.
Aferin. Cadı kazanı. Cadı kazanı.
Çiçekçi.
Cadı kazanı. Cadı kazanı.
Bilmiyorum, geç.
Ramazan bayramı. Ramazan bayramı.
Sakla zamanı. <laughs>
Ramazan bayramı.
Patlıcan.
Ramazan bayramı.
Patates. Geç.
İki oldu.
Sadece Ramazan mesela.
İki oldu.
Dolmabahçe Sarayı. Dolmabahçe.
Anlamıyorum. Bir daha.
Dolmabahçe Sarayı.
Geç. Son.
Pasım bitti. Ay, favori.
Ne?
Favori. Favori.
Ferforje.
Bitti, bitti, bitti.
Favori.
Farfor. Bitti mi?
Favori. Bitti.
<laughs> Çabuk bitti ya. Favori ya. <laughs>
Azıcık kıs ya.
Hayır, öyle bir şey yok. Ayasofya Müzesi.
Ne müze müzesi mi?
Evet. Ayasofya.
Ayasofya Müzesi.
Evet. Mistik.
Pislik. <laughs>
Mistik.
Pisik.
Mistik. Mistik.
Misket.
Mistik.
Pislik.
Mistik.
Bitti, bitti.
Anlamadım.
Başlatmadık ki.
Aa.
Dur.
Bu iyiydi.
Anlamadım. Geçiyorum.
Geç.
Mistik.
Mis. Of.
Nemrut.
İmsak.
İmza.
İm. Sak.
İmza. İmza var mı?
Hayır.
Yok.
İmsak.
İp.
İm. İm.
İm.
Sak.
Sak. İmsak. <laughs>
Tanker. Tan.
Tahta.
Tan. Tan. Tan.
Ta.
Ker.
Ta. Geç.
Tanker.
Son muydu? Tanker.
Diyetisyen. Diyetisyen. Diyetisyen.
Silecek.
Diyetisyen.
Silgi.
Hayır hayatım.
Sorsana ya paslarını.
O ne lan diyetisyen?
Niye çeviriyorsun hemen?
Ha.
Kaç tane oldu?
Lafazan.
Bitti mi?
Pas bitti.
Ama iki defa olduğu için iki olması lazım.
Son. <laughs>
Lafazan. Lafazan. Lafazan.
Kravat.
Geçeyim mi?
Bilmiyorum ya, geç.
Pas. Bir de değiştirek artık.
İzdivaç. İzdivaç.
İzdivaç.
Doğru. Makbuz.
Maymun.
Makbuz.
Mahmut.
Makbuz. Makbuz.
Barbun.
Makbuz.
Mamut.
Makbuz.
Ne?
Makbuz.
Pas.
Makbuz.
Yer. Yer fıstığı. Yer fıstığı.
Telgraf.
Yer fıstığı. Yer.
Tesbih.
Yer.
Ne? Söyle.
Yer fıstığı.
Tamamını söyle.
Yer fıstığı. Geçeyim mi?
Tesvir etmek mi?
Oh.
Antikor. Antikor.
Ne koç?
Antikor.
Antilop.
Antikor.
Antikor.
Doğru.
Doğru mu? Aa!
Soğuk algınlığı.
Zonguldak.
Soğuk.
Soru.
Soğuk.
Sonuç.
Soğuk algınlığı.
Sokak.
Soğuk.
İki, bas.
Üç oldu.
Sen say.
Ya geç.
Üç oldu herhalde.
Yarısında o zaman. Şölen.
Suret.
Şölen.
So Sokak.
Şölen. Şölen.
Anlamıyorum ki.
Şölen. Şölen.
Pas. Kaç oldu?
Son değil mi?
Dört.
Bitti.
Son pas.
Buz devri. Buz.
Mu?
Buz devri.
Buz. Buz devri.
Bravo.
Vay.
Gidiyor.
<laughs> Şarkı bitti, dur, şarkı bitti, söyleme.
Başka şarkı açın artık ya.
Tamam, başka. Söyle.
Şekerpare. Şekerpare.
Şekerleme.
Şekerpare.
Çengel.
Şeker.
Çengelli iğne mi?
Şeker.
Çengel takmak.
Şekerpare. Bitti.
Ç Çağlayan. Çağlayan.
Çaydanlık.
Çağlayan. Ça.
Ça.
La. La.
Çay.
Çağlayan.
Çayırlık.
Çağlayan. Çağlayan. Çağla.
Çay da.
La.
Geç.
Çağla. Mehter. Mehter takımı.
Mehdi.
Mehter.
Minder.
Mehter.
Minder mi?
Mehter. Mehter takımı.
Peter. Sahibi mi? Sonu. <laughs>
Hayır. Mehter takımı. Geçeyim mi?
Geç.
Bu kaç oldu? İki.
Ter oldu.
Tökezlemek. Tökezlemek. Tökezlemek.
Köteklemek.
Tökezlemek. Tökezlemek.
Gözetlemek.
Tö, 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 tö.
Gö. Değil mi?
Hayır. Geçeyim mi?
Geç.
Tökezlemek. Tökezlemek.
K.
Çekici. Çekici. Çekici.
Çekici.
Heh, çekici.
Çekici.
Heh. Aspendos. Aspendos.
Aspendos.
Evet.
Oho.
Mühimmat. Mühimmat.
Müsip. Mü.
Mühimmat. Mühimmat.
Mü mühimmat. Ah.
Heh, evet.
Bitti.
Bitti.
Başla.
İmrenmek. İmrenmek.
İp.
İm. İm.
İbrik.
İmrenmek. İmrenmek.
İmza atmak.
İmrenmek.
İmge.
İmrenmek.
İndirmek.
Hayır, imrenmek. Geçeyim mi?
Geç.
İmrenmek. Hayal meyal.
A.
Hayal. Hayal meyal.
A. Aralamak.
Hayal meyal.
Ayarlamak.
Hayal meyal. Hayal meyal. Hayal meyal.
Aramak. Ayarlamak.
Hayal meyal.
Ne yapmak?
Hayal meyal.
Bir şey yapmak mı?
Hayır. Geçeyim mi?
Ay yok değil. Geç. Hayal meyal.
El feneri.
Teleferik.
El, el, el feneri.
El. El feneri.
Evet. Tunik. Tunik.
U.
Tu, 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 tunik.
Uyku. Pas.
Üç oldu.
Pas.
Badem ezmesi.
Badem ezmesi.
Aferin.
Vay.
Stepne.
Ne?
Stepne. Bunu bilemem.
Zıplamak. Geç geç.
Stepne.
Pas.
Piramit. Piramit.
Mi.
Piramit.
Ne be?
Piramit. Piramit. Piramit.
Mini.
Piramit. Piramit.
Bitti.
Piramit.
Bitti.
Piramit.
Hadi bakalım.
Sayıyoruz.
Siz sayın, ben <laughs> sonra sayacağım. <laughs>
Kağıtlarımı çıkarayım.
Hadi say bakalım Mehtapcığım.
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Önceki dokuz herhalde.
Ama bu daha zordu.
Ben sayıyorum.
Evet, sordu.
Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aynı mı?
sekiz mi?
Evet. Sen sekizden aşağısan
İyi
<laughs>
ceza sende.
sekiz tane.
Bir.
Bunlar benim.
İki.
Ha, koyar mısın? Koymadın.
Şey şuraya koyacaktım değil mi? <laughs> İki. Hmm, üç.
Ha?
Yani şöyle üç. <laughs>
O kadar az var ki çifter çifter sayıyor.
Dört.
Arkadaşlar anlaşılan kendi cezasını kendisi hazırlayacak.
Beş, on.
Ha.
Tabii ben şimdi kanal sahibi olduğum için iki ile çarpıyoruz.
Beş tane.
Ay bir elim, bir elim parmaklarını geçmiyormuş.
İyi de şimdi bu güzel bir şey
Ben niye bu kadar az bildim?
Beş tane.
hazırlarsa kendine.
Beş tane. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
O zaman siz hazırlayın.
Sürprizi ben de bilmiyorum, biz de
Hayır.
Şimdi ben kaybettiğim için siz
bilmiyoruz.
Ke- hayır, kendi elleriyle kendi cezasını hazırlayacak.
hazırlayın.
Biz bunu tadacağız.
Ama ya güzel bir şey hazırlarsa?
Ama yani ben istediğim şeyi koyabilirim.
Güzel bir şey hazırlama, haksızlık etmek yok. Aklında ne varsa onu yapacaksın.
Ne yapacak?
Allah görüyor be.
Ama spontan yapacaktım ben onu.
Tamam, ne koyacaktın?
E ne katacaksın canım?
Ne katacaktın?
Acı biber mi katacaksın?
Ne katacaktın içerisine?
Ketçap, mayonez, <laughs>
E tamam işte, aha, tamam işte.
Ay iyi ki kazanmışım.
Tamam işte.
acı sos, su.
E tamam bak.
Ay iyi ki kazanmış.
Aynısını yapacak ve içecek.
Evet arkadaşlar, kendi cezamı kendim veriyorum. <laughs> Çok kötü. Şimdi hazırlıyoruz. Evet, şimdi birazcık bundan dökelim. Ranch sos. Birazcık ketçap dökelim. <laughs> Ay. Birazcık da acı sos dökelim. Dökemiyorum. Hah, döküldü. <laughs> Şimdi bunu karıştıracağız. Bak hani
Direkt içsen iyi olur.
şey yapalım biz, hani içti Kadir deyin siz videodan sonra falan böyle.
Görüntü.
Yok, bence biz hepimiz görelim.
Görüntü.
Çok kötü ya.
Kaşığı bence al, hiç engel olmasın, direkt yut.
Yok yok. O bana şey cesareti veriyor. <laughs> İçiyorum o zaman.
Afiyet olsun.
Amanın. Au. Au. Çok fena.
<laughs>
Kokusu bile çok kötüydü. Nasıl içtin onu?
Herhalde bugüne kadar kendi cezasını kendisi hazırlayan yoktu.
Vallahi midem bulandı.
Değil mi?
Ay çok fena.
Ay tansiyonum düştü.
Çok berbat.
<laughs> Kapat kapat. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz, ki daha önce çok beğenmiştiniz, ikincisini çektik o yüzden. E, like'larla bize gösterebilirsiniz. Devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.